Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows 10'da ekran alıntısı aracını nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için görev çubuğundaki arama bölümüne gidip program ekle veya kaldır yazarak ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede arama yerine alıntı ve taslak yazıyoruz. Daha sonra alıntı ve taslak uygulamasını seçiyoruz ve kaldır butonuna tıklıyoruz. Son olarak tekrar kaldır butonuna tıklıyoruz. Bu sayede ekran alıntısı aracı bilgisayardan kaldırılmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.